Herkese merhaba. Benim lezzetli tariflerime hoş geldiniz. Ee, bugün tencerede patates haşladım. Ee, özellikle düdüklü tenceresi olmayanlar için e, bu videoyu çektim. Çünkü e, emaye tencerede e, patates ideal kıvamda kaç dakika ve nasıl haşlanmalı e, tüm püf noktalarıyla birlikte bu videoda anlattım. E, bu e, normal tencerede kaynatanlar için önemli çünkü. Hadi hep birlikte yapılışına geçelim. Evet, e, ilk önce e, patatesleri iyice yıkayarak bu çamurlarından arındırıyoruz. Tabii e, patates alırken de en ufak olmasına dikkat ediyoruz. Evet, yeteri kadar patatesi tencereme aldıktan sonra e, üzeri geçecek kadar oda ısısında, yani musluktan aldığımız soğuk suyu e, patateslerin üzeri geçecek kadar e, koyacağız. E, sıcak su kesinlikle kullanmıyoruz. Böyle patatesin üzerine sıcak su dökersek direkt patates içi pişmeyerek çiğ kalır. Evet, ben emaye tencere kullanıyorum. Şimdi patateslerin üzeri geçecek kadar suyumu ilave ettikten sonra ocağa alacağım. Evet, e, kapağı kapalı bir şekilde kaynamaya başladı gördüğünüz üzere. Şimdi altını kısıyorum. E, orta ateşte olabilir ama böyle kısık ateşte yavaş yavaş pişecek. Evet, otuz beş dakika haşlanan, pişen patateslerimiz artık hazır. Zaten de ufak yarılmalar olduğu için e, patatesimizin yumuşadığını gösteriyor. E, tabii e, patatesin büyüklüğünden, ocağınızın altının açık olmasından farklılıklar olabilir birkaç dakika. Eğer e, güvenemiyorsanız da, e, yani pişip pişmediğinden de emin olamıyorsanız bir bıçak böyle geçirdiğinizde kendiliğinden geçiyorsa e, bil ki artık yeteri kadar e, yumuşamıştır, pişmiştir. Altını kapattım, kapağını örtüyorum. Bir on dakikada suyun sıcağında kalmasını sağlayarak suyunu boşaltacağım ve istediğim şekilde patatesi tüketebileceğim. Evet, dinlenen patatesleri artık süzerek istediğim kıvamda hazır. Evet, siz patates nasıl haşlıyorsunuz? Ee, yorumlar kısmına yazarsanız büyük bir zevkle okurum. Evet, geldik bir videonun daha sonuna. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi ben de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.